Sonra PUBG videosuna devam ediyoruz. Yeni ekip kurduk. Ekip selam verin.
Selam.
Selam, nasılsınız?
Selamlar, nasılsınız?
Evet arkadaşlar, bugün PUBG'de rütbeli oynayacağız. Yeni haberiniz olmuştur yeni moddan herhalde. Şu mod. Evet arkadaşlar, bugün bu modu oynayacağız.
Evet.
Böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olun. Like atın.
Arkadaşlar başlıyoruz şimdi.
Evet arkadaşlar, oyuna girince
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Girince devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Uçaktan atlayacağız şimdi.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. 5000 like olmamıza çok az kaldı.
Ekip nereye gidiyoruz?
Ona bir AMG.
Ekip nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar biz bu günleri yani bu arkadaşlarımla bizi uçaktan kim indiriyor diye
Hadi buraya iniyoruz. Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah.
Eyvallah.
İniyoruz. Döne döne iniyoruz. Döne döne.
Arkadaşlar ne olur düzgün elini alın. Bizi düzgün bitirin.
Evet. Bu köprü yanı iyi evler çok olan yere geldik be. Köprü hem de köprü yanı. Burada araba falan da olur. Oğlum burada benzinlik bile var. Arkadaşlar beni biliyorsanız Uzi Uzi çıktı.
Evet, burada benzinlik de var.
Şanslıyım ha. Şanslı. Aha adam var, adam var arkadaşlar, adam var. Kille kille. Bedava kill, bedava kill, bedava kill, bedava kill abi.
Arkadaşlar,
Bedava kill. Gel lan buraya.
Selamünaleyküm.
Oba.
Gel lan buraya.
Nerede? Nereye gitti oğlum bu?
Adamların olduğu yerdeyim arkadaşlar.
Bak şurada.
Adamlar var adamlar. Millet dövüşüyor.
Oğlum ben de görünmüyor. Nerede lan bu adam?
Savaşıyoruz.
Ha burada burada. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kaçma lan.
Arkadaşlar canlıya göre telefon yok.
Oğlum.
Yani.
Hayır olamaz.
Benden.
Bayıldınız mı?
Şundan.
Arkadaşlar.
Abi mermi adamın üstüne verdim, ölmüyor lan.
Adam var.
Ben şöyle şuradan silahları al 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 al.
Maksut şimdi onu öldürdü. Bu bot olmalı. Arkadaşlar biz hala yeni buluyoruz.
Arkadaşlar heyecanlı kısımlarda size göstereceğim. Neyse arkadaşlar devam edelim. Burada bir adam gördüm. İki adam hatta, iki tane.
Arkadaşlar şimdi ben bir bot öldürüyorum. Gidiyorum. Hadi bot.
Tamam, bu adam
Beni uğraştırma gel.
O tarama.
Uğraştırma bot.
Şurada da bir adam vardı, onu da alalım. Alalım.
Şurada bir şu adam. Alalım.
Oğlum neredesin? Nerede oğlum? Ölüm zamanın geldi dostum. Oba. Şuradan biraz.
Arkadaşlar gel lan buraya.
Nerede basar?
Arkadaşlar ben şimdi
Oba bunu da kestik.
Ben bir
Al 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 al. Başka biri var mı? Şurada biri var. Burada biri var.
Adam var, adam var, öldürüyor.
Al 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 al. Şimdi bir içecek için ben. Ha, şurada bir adam var.
Arkadaşlar çok adam var burada.
İçinde, mavi evin içinde, mavi evin içinde. Mavi ev. Alın alın alın.
O adam benim.
Aynen.
Biri öldü. 4 numara öldü aga. Tava lazım değil. Abi şunu tavayı bir at. Tavaya at, tavaya at. Elmaya at.
Hadi arkadaşlar oynayalım.
Mesela bunlar lazımsız abi. Tava, elma falan lazım.
Hadi hadi.
Adam mı var?
Sanki var gibi.
Var.
Hayır yok. Hayır yok.
Abi ben dur dur var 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 var.
Yok yok.
Allah abi ses geliyor.
Var var. Bir tane de var, dur dur.
O adam var.
Oh.
Allah.
Evet arkadaşlar, yanlışlıkla videoyu kesmiştim az önce. Video kestikte çok da bir şey olmadı. Anda şurada bir araba var.
Evet arkadaşlar çok adam öldürüyoruz.
Gel gel. Oğlum bu 3 kişilik değil, bize 3 kişilik lazım. Birimiz kalırız.
Hadi gidelim.
Gelin bir dur bir dakika. Abi burada market var. Markete doğru. Gelin.
Hadi
Markete markete.
Evet, Markete.
Ulan beni bıraktı.
Rüzgarı kullan oğlum.
Ha adam.
Rüzgar yok mu?
Bende rüzgar yok.
Var var. Her insanda var oğlum. Şaka yapmasana. Yumruğun altında olacak.
Evet. Bende şey var. Ne?
Yumruğun altında oğlum.
O geyik.
Görmüyor musun? Yumruğun altında.
Nerede?
Yumruk. Oynamayı mı unuttun? Oğlum yumruk tuşunun altında. Yumruk sil ateş etme tuşunun altında. Yumruk veya ateş etme tuşunun altında. Neyse. Şurada bir araba. Adam gördüm aga, adam gördüm, adam gördüm.
Got it.
Oğlum PUBG oynarken en gerekli şey nedir?
Biraz yavaş. Biraz yavaş.
Evet.
O benim.
Ha, onda tava var, istemez.
Ayak sesleri.
Bir dakika, şu araç radarını kullanayım bir. Haydi bakalım, araçlar nerede? Evet. Bir tane şurada araç var ya. Dur dur oğlum.
Neredesin çocuk? Araba geliyor.
Neyse dur, ben arabayı alıp geliyorum.
Yılmaz'ın üstüne. Çatında bir kalmadı. Koltuklar.
Araba da ne uzaktaymış. Siz gidin, ben arabayı alıp geliyorum. Siz git, siz gidin, siz gidin oğlum, arabayı ben alıp geliyorum.
Oğlum gel buraya.
Boş buldum.
Oğlum gel buraya.
Şimdiden 9 kile ulaştık.
Boş buldum arkadaşlar.
Oba gelin, araba bende, araba bende.
Oğlum
Bin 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 bin.
Çabuk çabuk gel.
<laughs>
beklesene.
Hadi hadi gel. Hop hop. <laughs> Tamam hadi bin, hadi hadi. Hop. <laughs> Hadi bin.
Oğlum burada iki adamla konuşuyorum. Siz bana
Şu içeceği bir içeyim.
Hey arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone oldun mu?
Adam adam adam, dur adam.
arkadaşlar.
Bırak bırak, baygın kalsın, baygın kalsın.
Oldu mu?
Çekmek lazım değil. Gel gel.
Bakın bakın.
Baygın kilimi neden alıyorsun?
Oğlum. Oğlum. Oğlum.
Arkadaşlar beni
Şurada bir baygın.
Süpersin.
Arabaya araba, arabada toplanın, arabada toplanın. Herkes binsin.
Bırak beni beni.
Bilmeyen kalmasın, bilmeyen kalmasın. Uçma lan ora bura. Neyse biz
Bir drift atalım.
Hoppa, bedava kill, bedava kill. Oğlum mermi de rastgele gidiyor. Mermi rastgele gidiyor. Şunun bir benzinini doldurayım. Heh, yakıt doldur.
Durun ben de benzin aldım.
Yakıt. Heh, dolduruyorum. Doluyor, doluyor. Hop, doldurdum. Benim yaktım full.
Bir numara.
Doldurayım mı?
Doldur doldur.
İn arabadan, dolduruyorum, in. İn arabadan.
Doldurdum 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 doldurdum.
Arabayı bana verin lan, sürme benlik.
Hayır benlik.
Başrol bende, başrol her şeydir. Başrol bende oğlum, inseniz arabadan.
Arkamdan geliyor.
Oğlum inseniz biriniz, abartmayın ya, biriniz inin, altı üstü bir araba ne olacak? İkisi de gitti. Bundan sonra ekip banlıyoruz.
Bekliyorum bayram.
Ha, in bir arabadan.
Arkadaşım canlıyı durdurdun mu?
Ne? Arkadaşlar bir Dur dur dur.
Canlıyı dayandırdın mı?
İnsan, adam adam adam. Şurada bir
Oyun
burada bir insan var. Ses geliyorsa burada olacak. Oğlum siz ne biçim ekipsiniz lan? Bir başrolde bir araba vermedi. Merhaba. Ne şanslıyım lan. İkisi de arabayı bıraktı. Baba. Büyük araba benim. Ha binin binin binin. Binin oğlum binin.
Gel gel. Götürüyoruz. Oğlum biz alandan 20, oğlum alandan 10 kilometre uzaktayız. Bayağı uzaktayız. Arkadaşlar alana gidince devam ederiz ya. Videoya devam ederiz alana gidince.
Bana bana.
Arkadaşlar alana varmadık ama bir şey oldu. Uçunca ekipten biri yere atladı. Hem de havada. İn lan arabadan. İn lan. Tekerde patlat şunu.
Adam var.
Adam var adam. Lan oğlum.
Gel buraya. Gel lan buraya.
Nereye gidiyorsun oğlum? Bizi bıraktı, görüyor musun? Görüyor musun? Bizi bıraktı.
Evet. Adamın arkasına gitti.
Hala gidiyor. Bizi bırakmıyor, hala gidiyor. Şimdi de arabadan indi. Oğlum ya arabayı bize getir ya da arabadan in. Ben götürüyorum arabayı. Bekle. Arabayı getir lan. Ha.
Kaç kaç geliyor.
Getir arabayı buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Kaçma. Arkadaşlar ben bir videoyu durduruyorum. Buna gününü gösterdikten sonra geliyorum. Bir dakika. Arkadaşlar sonunda almayı başardım arabayı. 2 saattir bizi dolandırıyor be.
Hava bağlandı.
Gidiyoruz.
Adam düşüyor.
Ne yapalım oğlum, ne yapalım?
Sanırım. Dur.
Ay, o düşüyor. Düşmesene şu arabadan.
Araba.
Biz bir alanın ortasına gidince geliyoruz. Bekleyin. Neyse arkadaşlar böyle devam edelim. Binin arabaya, bin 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 arabaya bin arabaya bin.
Ben yapıyorum yahu.
Drop var, drop var.
3 numarayı sen bir al. 3 numarayı al sen. 3 numarayı al. Arabayı al o adama araba adama. Suya drop düşmüş. En sevdiğimiz drop.
Hey hey, 3 numara.
Bayıldım.
Kardeşim.
Efendim.
Bin bin.
Dur.
3 numara can bas. Can bas oğlum, can bas. 2 saniye.
Bas.
Oğlum mermi var mı mermi?
Yok yok, mermi yok. Drop'u alalım.
Oğlum bir
O P90. P90.
Bak senin
Bildirim geliyor oğlum, bildirim geliyor programlardan.
Yanıma gelin, yanıma gelin.
Şu adam 3 numara bir can basamadı be.
Çabuk
Yeni ekip mi kurayım? Ne kurayım abi? Ekip de yok ki.
Beni aldı.
Oğlum can bassana. 2 numara sen de onu bir al. 3 numarayı al sen.
Benim
Burada bir beleş. Oğlum P90'ı var adamın. Ha, kaldır beni, kaldır. Ama nasıl da yedi. Arabayı nasıl da vurdun he. Abi böyle öldüğüme inanamıyorum be. Böyle öldüğüme inanamıyorum. Bunu basayım. Ne yapıyorsun? Adam mı var?
Ne yapıyorsun abi be?
Ha, adam var adam. P90 al. Ha.
Öldürdüm.
Şunda P90 var ha, söyleyeyim. Oğlum bu adamda P90 var, alın.
Ben alacağım P90'ı.
Arkadaşlar. Bir bana AVM gelirse çok güzel olacak. Şurada P90 var oğlum, alsanız şu P90'ı. Bak bak nasıl geliyor bak. Ben pandayla gidiyorum. Hadi eyvallah.
Dur beni al beni.
Ha, bin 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 hadi.
Hadi. Gidelim.
Oba gidiyoruz.
Adam gel buraya.
Hayır,
Hadi. Arkadaşlar.
Geliyor.
Çabuk.
Geliyor.
Dur dur dur.
Geliyoruz. Geliyoruz. Şunu da aldık.
Bir adam çıktı.
İkinci de burada. Şunu da aldık. Easy. Bir drop'u, bir drop, bir tanesini de bana bırakın bulutun. İki kişilik yer var, hadi binin iki kişilik. Ben şurada araba vardı, dur dur. Biriniz pandayı kullansın, arabayı birimiz alırız. Heh. Yakıt bitecek. Yakıtı doldurayım. Siz gidin. Siz gidin, ben kendim gidiyorum. Ne vuruyorsunuz oğlum, benim ben.
Dur dur.
Bir dakika.
Arkadaşlar like attınız
Bir dakika, bir dakika. Şöyle.
Atmadınız mı? Hemen atın. Hemen.
Hemen arkadaşlar.
Oba drop. AVM çıkarsa benim.
Hadi drop'a. Dur araba dur. Oynamayacağım.
Oynamayacağım yoksa.
Bende 8x var. AVM çıkarsa benimdir.
Adam adam var adam var.
Ha, baygın baygın. Adam var oğlum. Diyorum oğlum.
Mehmet
Marked a location.
Nerede oğlum?
Gerçekten.
Ha orada adam var oğlum.
Geliyor.
Drop'a geliyor, drop'a. Drop'a geliyor. Drop'a. Dur dur, ben onu yok ediyorum şimdi. Dur dur.
Yardıma geldi.
O bir gelsin gelsin, dur dur. Gelsin o. Yok. Şimdi onu yok ediyorum, bekle.
Bekleyin geliyorum bekle. Bekleyin, o adam benim.
Oğlum.
O adam benimdi.
Ve AVM benimdir. AVM kalmamış ki.
Bir mermisi var mıydı?
Şurada bir adam var. Selamın aleyküm.
Benim hiçbir şeyim yok.
Ben de iyiyim. Oğlum dur dur dur. Mermi değiştirmemişim. Mermi değiştirmemişim.
Mermi değiştirmemişim oğlum. Az kala mermi değiştirmediğim için ölüyordum. Can basıcı var mı? Var. Neyse bunu şimdi kullanmayayım.
Neredesiniz? Araba.
Işınlan ışınlan. Hop.
Nerede?
Oba. Bin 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 çabuk. Arkadaş bir. Rahat yok ki. Rahat yok ki oğlum. Rahat.
Annem
Oğlum abi.
Oyun oynuyorum.
O adamda AVM var mı? Yok.
Yere düşüyor.
Şurada bir adam var. Öleceğim, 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 öleceğim.
Uzaktan O adam benim.
Hop şunu alalım. Adamda AVM var mı? Groza var. Groza'yı siz alın.
Groza benim.
Heh, bunu ben bir basıyorum.
Awesome.
7 kişi kaldı. 7 kişi eksi 3 eşittir. 7 eksi. 7 eksi.
Arabalara.
Evet. 4 kişimizden biri burada. Mermileri değişin çünkü iş çıktı. Adam öldürdüler.
Bende bir tane mermi var.
O bak dön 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 dön. Aa. Heh, geldik.
Ha.
Şurada adam o. Vallahi adam. Vallahi adam. Bak aldık şunu. AVM kimde? AVM bunda mı? Drop'un loot'u kimde?
Benimdi.
Şu drop'un loot'u, şu drop'un AVM'si kimde oğlum?
Oğlum.
Bir kişi kaldı.
Benim de var.
I got supplies.
Bizim dışımızda bir kişi kaldı.
Neredesiniz?
Görmüyor musun? Adamı gördünüz mü? Lan şurada bir drop var.
Ben gördüm.
AVM'yi alsam
Nerede? Abi yok.
8x'i boş, 8x boşa gitti.
8 bende var.
Neyse.
Bende
Neyse yarar. Ses var. Adam.
6x var, 6x. 6x vereyim.
Lütfen AVM. Lütfen AVM. Yine AVM yok. Adam mı var? Yoksa siz mi ateş ettiniz?
Yes. Sanırım.
Siz mi ateş ettiniz, adam mı var?
Hayır, adam. AVM var bende. AVM.
3 numara hala can basıyor.
Ben vurayım. Ben vurayım.
Koşun belki bu.
Bende AVM var.
Belki bu. O da. Nerede lan bu adam? Oğlum nerede lan bu?
Alan geliyor alan.
Alandayız oğlum.
Buralarda.
Nerede oğlum bu son adam? 2 saattir onu arıyorum.
Arkadaşlar. Bu zorlu görevde ben de var mısınız?
Oğlum belki alan dışındadır. Alan yok eder onu. Şuraya bir bakalım. Yok oğlum, hiçbir yerde yok. Nerede lan bu adam? Alan dışında falan mı? Yok mu? Alan dışına falan bir bakın, belki oradadır.
Oralarda yok.
Bir dakika ben geliyorum. Bir dakika işim çıktı.
Tamam. Alo.
İçeri.
Ha, geldim geldim, bir işim çıktı. Adamı buldunuz mu?
Tamam.
Alan öldü, alan öldü.
Victory belongs to us.
Alan öldü, alan öldü. Yes. Son adam öldü.
Alo.
Adam öldü abi.
Neyse arkadaşlar. Video bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.